Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin, kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir sevabi saltanat kurdun. Cihanın yurdu çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanumanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse şayet ruhu serbazın, ufuklar, budu mutlaklar bütün mahkumu pervazın. Değil bir kayda sığmazsın, kanatlandın mı ebada? Hayatın en muhayyel gayedir ahrara dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman huruşandır? Hayır, matem senin hakkın değil. Matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharında. Bugün bir hanumansız serseriyim öz diyarında. Ne hüsrandır ki şarkın ben vefasız, kansız evladı. Seraba, garba çiğnettim de çıktım haki ecdadı. Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercü merç oldu. Selahaddin-i Eyyubilerin, fatihlerin yurdu. Ne zillettir ki nakus inlesin beyninde Osman'ın. Ezan sussun, fezalardan silinsin yadı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en şevketli bir mazi serab olsun. O kudretler, o sadvetler harap olsun, türab olsun. Çökük bir kubbe kalsın mabedinden Yıldırım Han'ın. Şenaatlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın.
Ne heybettir ki vahdetgâhı dinin devrilip taş taş sürünsün şimdi milyonlarca mevasız kalan dindaş. Yıkılmış hanumanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın, dolaşsın. Sonra İslam'ın haremgahında namahrem, benim hakkım, sus ey bülbül, senin hakkın değil matem.